Paju şehri Jennie'yi suçladı. Merhaba kanka, bugün Jennie'miz yine linç yedi, ona bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone oldun mu, videoya like attın mı, bunları yaptıysan hadi geçelim.
Paju şehrinin Jennie hakkındaki soruşturmasını sonuçlandırdığı ve herhangi bir karantina kuralını ihlal etmediği sonucuna varıldığı ortaya çıktı. 22 Nisan'da bir netizen, Paju şehrinin Jennie ile ilgili herhangi bir hata bulamadığını belirten yakın tarihli bir makaleden bir alıntı yayınladı. Makaleye göre, Paju Belediye binasından bir yetkili, ajansın zaten bir başvuru yaptığını ve çekimler için Arboretum'dan onay aldığını doğruladık. Bu toplantının özel bir toplantı ya da kişisel bir toplantı olmadığı doğrulandı.
Ayrıca, bu kişilerin maske takip takmadıklarını kontrol ettik. Ancak arboretuma girdikten sonra maskelerini çıkardıklarını doğrulamadık. Bu nedenle, sanatçının para cezasına tabi olmadığı sonucuna vardık. Zaten kızı Instagram'da yayınladığı bir foto için suçladılar, işte o foto. Fotoda 5'ten fazla kişi olduğu için linç yedi ve fotoyu kaldırmıştı. Şu kızları rahat bir foto çekmeyecek bir hale getirdiler. Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Bay bay.